Tonguç Akademi'den herkese merhaba. Bir doğal sayının asal çarpanları ve bölenleri videosuyla birlikteyiz. Çok güzel bir soru hazırladık sizin için. Hadi hiç zaman kaybetmeyelim ve başlayalım. Sorumuz diyor ki x ile y pozitif bir doğal sayı doksan çarpı x y kare eşitliği veriliyor. Buna göre x artı y toplamının en küçük değeri kaçtır? Şimdi ben şunu biliyorum. Bir tam sayının karesi eşittir şeklinde verildiyse buradaki e, sayıları asal çarpanlarına ayırdığımda her bir şey bir şeyin karesi şeklinde yazılmalı değil mi? Her biri bir şeyin karesi şeklinde yazılmalı. Yani doksanı önce ben çarpanlarına ayırırım. doksan. Bak bölüyorum doksanı ikiye. kırk beş mi oldu? üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir oldu. Yani ben burada doksan yerine iki çarpı beş çarpı üçün karesi çarpı e, yanında da x vardı hatta x de şuraya yazalım. Eşittir y kare yazabilir miyim? Tamam. E hocam sen bana demiştin bir şeyin karesinin eşittir karşılığı asal çarpanlarına ayrılmış hali. E her bir asal çarpanın ya da çarpanlarına ayrılmış hali asal olmayabilir. Her bir çarpanın karesi şeklinde yazılmalı mı demiştin? Evet. E burada öyle yazılmamış. O zaman o hale getiririz. Yani burada iki üstü bir ve beş üstü bir mi var? Bir tane iki çarpanı, bir tane de beş çarpanı koyarım ki x'e burada e, bir sayının karesi şeklinde yazılabilsinler. Şimdi o zaman x ne olmuş oldu? X buradan on olmuş oldu. Kenarda tutalım. Hemen yerine koyduğum zaman ne oluyor? iki çarpı beş çarpı, hemen şuraya yazıyorum. iki çarpı beş çarpı üçün karesi eşittir y kare. Yani iki ile ikinin çarpımı ikinin karesi, beş ile beşin çarpımı beşin karesi, üçün karesini zaten yazdım eşittir y kare mi oldu? Şimdi ne yapacağım? Üslü sayılarda çarpma işlemi yaparken üstleri aynıysa tabanları çarpıyor muydum? Yani üç kere beş on beş, iki ile çarparsam otuz. otuzun karesi eşittir y kare mi oldu? Yani y de buradan otuz olmuş oldu. X artı y en küçük kaç olur o zaman? on artı otuzdan kırk olmuş olur doğru cevabım. Ve artık ödüllü soruya geçebilirim. Ödüllü soruyu da kendinizin çözüp sizin kendiniz denemenizi bekliyoruz gençler. Görüşürüz.